Karınca gündemine hoş geldiniz. Bugün karınca gündeminde kripto var. Kripto olunca işaretleri doğru okumak gerekiyor. Doğru okumak için de doğru insana başvurmak, doğru uzmana başvurmak gerekiyor. Türkiye'de bu işi akademik seviyede en iyi yapan değerli hocam Doçent Doktor Burak ÖZDOĞAN. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Remzi abi, merhabalar.
Hocam direkt konuya girmek istiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Hocam siz bizi kandırdınız mı? Yani bu kripto konusunda merkeziyetsizlik dediniz ama son yapılan çalışmalarla birlikte adeta bayram havası yaratılan bir merkeziyetleştirme operasyonu görüyoruz hocam. Nedir bunu? Biz bunu nasıl okumalıyız hocam? Yani kriptoda felsefe mi değişti?
Üstadım aslında felsefe değişmedi. Yani elbette başlangıçta çıkış noktasından farklılıklar var. Ama bu bizim her yaşadığımız böyle büyük teknolojik gelişmede karşılaştığımız bir şey. Yani 90'lı yıllarda biz internetle ilk defa tanıştığımızda da işte Tim Berners-Lee World Wide Web, www web sitelerini duyurduğunda ve bunu açık kaynaklı paylaştığında da işte özgür, merkeziyetsiz, bağımsız bir mecraya kavuştuk hayalleri kuran bir kesim vardı. Kriptoda da aynı şey var. Merkeziyetsizlik kısmı işin altyapı kısmı. Evet, altyapı merkeziyetsiz çalışıyor. Teknolojisi blok zincirinin merkeziyetsiz çalışmaya izin veriyor. Ama esas mesele şu. Siz o teknolojiyi kullanarak bir ekonomik değer yaratmak istiyorsanız, şirketler kuralım, para kazanalım, zengin olalım, kendi kripto paralarımız, kripto varlıklarımız olsun diyorsanız onu merkeziyetsiz yapma şansınız yok. Devletlerin işine içine girdiği noktada, devletlerin sınırları içerisinde faaliyet gösterdiğiniz noktada biz bir platform kuracağız. Orada istediğimizi yapacağız. Mağdur olan olacak. Bir gecede çekip gidebiliriz. Ama kimse de bize karışmasın deme lüksünüz yok. Bugün yaşadığımız bütün gelişmelerde onun göstergesi. Bakın en büyük kripto para Alım satım platformlarından tutun bu alanda faaliyet gösteren şirketlere kadar hepsi sırayla ya işte Amerika'daysa SEC'ye başvuruyor, ya halka açılmak istiyor. Regülasyonlar dört bir yandan gelmeye başladı. Yani ülkelerin koyduğu sınırlar çerçevesinde, devletlerin koyduğu sınırlar çerçevesinde bir merkeziyetsizlikten bahsedebiliriz. Ötesi zaten mümkün değil. Siz istediğiniz kadar şirketinizi vergi cennetlerinde kurun, Cayman Adaları'nda, Seyşeller'de kurun, hiç fark etmez. Eğer egemen ülkelerin para birimlerini kullanarak blok zincirinde, kriptoda iş yapmak istiyorsanız, ki stable coin'lerde yaşananlar, alım satım platformlarında FTX'in çöküşü yaşananlar bize bunu çok net bir şekilde gösterdi. Oyunun kurallarını yine devletler koyuyor.
Peki hocam bu yeni kurallar kriptoyu nasıl etkileyecek? Yani eskisi gibi 5x, 6x, 10x kazanılacak mı? Ya da borsalara mı dönecek bir nevi? Ya da içerisine mi bakmamız gerekecek? Ya da bunları çıkartan şirketlerin bilançosu mu olacak? Bilançolarını mı inceleyeceğiz? Bunların gelirine mi bakacağız? Bu nasıl olacak hocam? Bu yeni düzen nasıl olacak?
Şimdi bunu ilk günden beri söylüyorduk Remzi Üstad. Bir kere bütün kriptolar birbirinin aynısı değil. Yani bütün kripto varlıkları tek bir kategoriye sokup hepsi Bitcoin'miş gibi, hepsi Ethereum'muş gibi düşünmek çok hatalı bir varsayım. Bu kripto varlıkların %99.9'u herhangi bir interneti azıcık aşina olan kişinin oturup 2 saat içerisinde kendisinin de yapabileceği kripto varlıklar. Yani şu an oturalım, Üstad sizinle bir yarım saat ayıralım. Bizim 2 saat ayırmamıza da gerek yok. Kendi kripto varlığımıza sahip oluruz. Bundan milyonlarca, milyarlarca adet piyasaya sürebiliriz. Önünde hiçbir engel yok. Şimdi dediğim gibi piyasanın %99'u bunlardan oluşuyor. Haliyle bunları Bitcoin'le veya işte bir vakıf çatısı altında ama yine bir şirket modeli de oluşan, kurucusu 3 aşağı 5 yukarı ana yazılım geliştirme kadrosu belli olan Ethereum gibi kripto varlıklarla karşılaştırmamak lazım. Son Amerika'da SEC'nin ETF kararları Bitcoin açısından çok olumlu bir gelişmedir. Çünkü herkes Bitcoin'in nasıl çalıştığını bilmek zorunda değil. Herkes bir kripto para cüzdanı sahibi olmak zorunda değil. O teknik bilgiye sahip olmak zorunda değil. ETF'ler sayesinde, bu Amerika'da izin verilen Bitcoin fonları sayesinde, öyle söyleyelim, İsteyen herkes zaten alışık olduğu, kullandığı aracı kurumundan altın fonu alır gibi veya hisse senedi fonu alır gibi Bitcoin fonu alabilecek. Böylece o teknik bilgi gereksinimi bir kere ortadan kalktı.
Ha, çok enteresan.
İkincisi, ve o çok önemli bir detay üstad. Bu sayede Bitcoin'in tabana yayılma hızı çok genişleyecek bir kripto varlık olarak. İkincisi, bence SEC aslında uzun zamandır ayak diriyor. Biliyorsunuz bu aslında yeni bir çaba değil. 10 yıldır aracı kurumlar, yatırım şirketleri Bitcoin ETF'si için uğraşıyorlar. Ama 10 yılın sonunda artık Amerika'nın SPK'sına bu durumu kabul ettirebilir hale geldiler. Bunun da sebebi çok basit. Bitcoin'in zaten varoluş felsefesi, Satoshi Nakamoto'nun o yayınladığı white paper'ı, işte tanıtıcı makaleyi okuduğumuzda anladığımız şey, SEC'ye ve diğer bütün merkezi kurumlara karşı olarak Bitcoin'i çıkarıyor. Haliyle aslında Amerikan piyasalarında artık hukuki resmi bir yer kazanmış oldu Bitcoin. Para olarak değil belki ama bir finansal varlık olarak bu statüyü edinmiş oldu. Dolayısıyla artık çok rahat bir şekilde aracı kurumlar bu Bitcoin'i pazarlayabilecekler, reklamını yapabilecekler, daha fazla bilinirliğe ulaşmasını sağlayacaklar. Ama burada kritik ayrım, Bitcoin için geçerli olan bu saydıklarım, o sözünü ettiğimiz, sizin de sorunun içerisinde söylediğiniz bir gecede 1000x giden, 2000x giden kripto varlıklar için diyeyim, söz konusu değil. Orası hala tıpkı bir kumarhane gibi çalışmaya devam ediyor. Bir gecede 1000 liranız 1 milyon lira da olabilir, 0 da olabilir. Bunun hiçbir farkı yok diğer araçlardan. Çünkü bu çıkarılan kripto paraların ya da kripto varlıkların altında bir değer yok üstadım. Temel sebebi bu.
<coughs> Pardon hocam.
Evet.
Peki Türkiye'de de bir düzenleme var hocam. Burada Türkiye'deki düzenleme nedir hocam? Biraz detay verebilir misiniz?
Şimdi Türkiye'de iki tane ana düzenleme birlikte gidiyor. Birincisi Hazine Bakanlığı'nın esas sorumluluk olarak üstlendiği, bizim de gri listede, özür dilerim, FATF'nin kara parayı aklamaya dair kurulan uluslararası örgütün bizi gri listeye almasının temel sebebi olan Türkiye'de kripto varlıklara ilişkin hiçbir düzenleme yok şu ana kadar.
Evet.
Yaptığımız tek şey, Merkez Bankası bir tarihte dedi ki bunlar ödeme aracı değildir. Ödeme aracı olarak kullanılamaz, yasaklıyorum dedi. Bunun dışında hiçbir düzenleme bu zamana kadar yapılmadı. Türkiye'de kripto para alım satımına aracılık eden, işte bizim borsa diye özetlediğimiz ama aslında hizmet sağlayıcısı olan platformlar herhangi bir anonim şirket gibi kuruluyorlar, faaliyet gösteriyorlar. Hiçbir yasal düzenleme yok. Son yıllarda MASAK biraz herhangi bir düzenleme olmasa da
Yani bunlar finans şirketi değil mi hocam?
değiller. Değiller. Bakın, açın kuruluş sözleşmelerine bakın. İnternette pazar yeri oluşturma amacıyla kurulmuş anonim şirketler bunlar. Hani bizim işte beyaz eşya
Peki kim denetliyor hocam bunları?
Şu ana kadar herhangi bir anonim şirketin tabi olduğu denetim mekanizmasından daha üst bir denetime sahip değildi bu aracı kurumlar. Yani bir finans kuruluşu gibi bir denetim yoktu. Kuruluş sermaye gereksinimi yoktu. Ortaklarının sahip olması gereken niteliklere dair hiçbir kriter yoktu. Canı isteyen herhangi bir kişi platformu, teknik altyapısını kurdurup anonim şirketini kurup ben de Türkiye'de bir borsayım diye faaliyet gösterebiliyordu kripto para alım satımı için. İşte birinci çalışma bu. Hazine Bakanlığı bu işi artık bir finansal kuruluş olarak belli kriterlere bağlı yapılması, kuruluşu için öncelikle onay lisans alınması ve daha tıpkı diğer finans kuruluşlarının tabi olduğu denetimlere tabi olması için bir yasa çıkarmak istiyor. Bu yasa bizi gri listeden de çıkaracak olan yasa. İkinci çalışma ise Merkez Bankası dijital parası tarafını, Türkiye'nin Türk lirasını dijital TL'ye çevirme çalışması, ama o da kripto para olarak ya da bir kripto varlık olarak nitelenemeyecek bir çalışma. Dijital paralar kripto paralardan tamamen farklı. Yine Merkez Bankası'nın çıkarttığı cebimizdeki Türk parasının dijital versiyonu olarak çalışacak. Bizdeki sıkıntı şu değerli üstad, kurumlar böyle kendi kendine çalışmalar yapıyor. Kısa vadeli hedeflere göre yapıyoruz bu çalışmaları. Yani örneğin şimdi sanal varlık hizmet sağlayıcılara yönelik bir yasa çıkaracağız. Evet, bu kripto para borsaları regüle hale gelecek. Bu çok faydalıdır, olması gerekir. Ama bu bizim kripto varlık ekosisteminden, bu blok zinciri inovasyonundan ülke olarak pay almamızı sağlayacak bir düzenleme değil. Bize çok daha organize bir şekilde finansal teknoloji şirketlerimizi, bankacılık, banka şirketi, bankalarımızı ve diğer finansal kuruluşlarımızı blok zinciri alanında ürün hizmet geliştirecek altyapıyı, imkanı, oyun alanını açacak yasalara ihtiyacımız var.
Peki hocam burada top BDDK'da mı olacak, SPK'da mı olacak? Amerika'ya baktığımızda SPK yani SEC'te oluyor. Türkiye'de de anladığım kadarıyla bakanın düzenlemesi topu sermaye piyasası kuruluna atıyor. Peki BDDK bu işin neresinde hocam? Biraz da BDDK'nın bulaşması gerekmiyor mu bu olaya? Yani sizin şu son ifadenize göre.
Çok doğru. Biz bunu Paramedya'daki yazılarımda da ben yazıyorum. Soner Hoca da ayrıca belirtiyor. Şimdi bu noktada Amerika bakış açısı doğru bakış açısıdır diye ilerlersek hata yaparız. Amerika'da evet iş biraz SEC'de ama yani o SEC dediğimiz kurum da işte en son ETF kararında da gördük. Daha kendi Twitter adresini güvence altına alamayan bir kuruma bu kadar hayati bir yetkiyi vermiş vaziyetteyiz.
Evet, hacklenmişti, evet.
Bu SEC dediğimiz kurum hala bir varlığın menkul kıymet mi değil mi olup olmadığına 1930'larda çıkarttığı bir yasaya göre karar vermeye çalışan bir kurum. Yani ülkelerin kurumlarını önemser, olayın özünü kaçırırsak yanlış yola çıkmış oluruz. Dolayısıyla Amerika'da öyle diye Türkiye'de de SPK'nın bu işe el atması çok yanlış. Az önce de söyledim, eğer biz blok zincirinde inovasyonu yakalamak istiyorsak mutlak suretle finans kuruluşlarımızı, özellikle bankaları bu işin içerisine sokmamız lazım. Bakın en son yazdığım yazıda Remzi Üstad 10 trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyorum. Gerçek dünya varlıklarının tokenize edilerek blok zincirinde piyasaya sürülmesi. Bir numarasını da finansal varlıklar oluşturuyor. Bonolar, tahviller ve diğer finansal varlıklar. Kim yapacak bunları? Bankalar yapacak. Neden o zaman bankaların ana çatı kuruluşu olan BDDK bu işleri üstlenmiyor? Bence burada adres çok yanlış tercih edilmiş. Biz bütün kripto varlıkları birer menkul kıymet gibi düşünüp o yüzden de yetkiyi SPK'ya verelim dersek blok zincirindeki inovatif tarafların hiçbirini göremeyiz. Türkiye 3-5 tane kripto para yerli kripto para borsası olan vatandaşların da oradan kripto para alıp sattığı bir ülkeden öteye gitme şansını maalesef yakalayamaz. Bir kere aslında ne BDDK ne SPK bizim hızla blok zinciri çalışmaları için ayrı bir grup kurmamız lazım. Ayrı bir birim, dijital varlıklar biriminin olması lazım. O birimde elbette farklı uzmanlıklardan insanlar yer alması lazım. Ama biz bunları şu ana kadar ülke olarak bir strateji çerçevesinde yapamadık. Her şey günü kurtarır.
Hocam dünyada bir benzeri var mı böyle bir birim kurmuş olan ülke?
Var tabii, olmaz olur mu? Çalışma grupları ve stratejik yol haritası olmadan bu işi yapan büyük ülke yok. Değerli üstadım, bunu yine Paramedya'daki bir yazımda yazdım. Bizim acil blok zinciri strateji ve yol haritası belgesine ihtiyacımız var diye. Hazırlayan ülkeleri de koydum. Avrupa Birliği'nden tutun da Japonya'ya, Almanya'dan Fransa'ya, Hindistan'a, hatta Nijerya'ya kadar bütün ülkeler önce bir ortak akılla ya biz bu işin neresindeyiz, neyi hedefliyoruzu tespit ediyorlar. Ondan sonra da yasaları o hedefleri çerçevesinde çıkarıyorlar. Bu sayede çıkan bütün yasalar birbirini destekleyen yasalar oluyor. O ülkeler inovasyonu zenginleştiriyorlar. İşte şirketleri blok zinciri alanında çalışmalar yapıyor. Ama maalesef şu an bizde bu çatı ana plan yok. Yani şu an sorsak Merkez Bankası'na desek ki nedir bu dijital para çalışmalarında varmak istediğimiz nihai nokta? Yani nereyi hedefliyoruz? Sonunda nereye ulaşmak istiyoruz? Yanıtı yok. Dönelim SPK'ya. Bu sanal varlık, işte dijital varlık hizmet sağlayıcılara dair bir düzenleme yapıyorsun. Sonraki adım ne? Yani neyi amaçlıyoruz? Emin olun bana yanıtı yok. Çünkü bir yol haritası yok. Zaten olsa bizimle paylaşırlar. İşte kurumlar böyle birbirinden kopuk bir şeyler yaptığı zaman biz o zaman sürekli söyleyip duracağız. Ya bak bu işte inovasyonu yine kaçıracağız, yine kaçıracağız diye.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Aydınlatıcı oldu. Bir başka programda görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sala Yayıncılık'tan Soner Gökten, Doğru Borsa kitabı Yüksel, Doğru Borsa nedir? Harun Adaş, müthiş bir borsa kitabı. Burak Özdoğan'ın
Remzi Üstad, evet, hareket başladı.
Bir kere şunu söyleyelim. Şimdi niye bunu söylüyorum?
Müthiş bir borsa kitabı.
Çıkarsa müthiş olur. Her tarafın finansal okuryazarlığı çok düşük.
Oh oh oh. Nereye gitti para?
Yarın verecekler.
Bana para ver.
Yarın verecekler.
Finansal okuryazarlığın doğru adresi Doğru Borsa kitabı.
Benim motorumda biri gaza basıyor.
Şimdi bu ne demek? Kaç kelime daha diyeceğim.
Müthiş bir borsa kitabı.
Ama bu konu önemli. Bu
Eşten eşe hareket başladı.
Karıncalar
konuyu lütfen tartışalım.
Evet. Şimdi elimden geleni yapmaya çalışayım.